Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün hayat bilgisi dersimizde 5. ünitemiz olan Ülkemizde Hayat Ünitesi kapsamında ülkemin gelişmesindeki sorumluluklarım konusunu birlikte işleyeceğiz. Arkadaşlar, her bireyin kendisine ve ailesine karşı görev ve sorumlulukları vardır. Aile ve kendimize olan sorumluluklarımızın yanında yaşadığımız ülkeye karşı da görev ve sorumluluklarımız vardır arkadaşlar. Bizler bu sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Bunlara biz kısaca arkadaşlar vatandaşlık görevi de deriz. Şimdi aynı ülkede yaşayan insanlara vatandaş denir. Aynı toprak parçasında yaşayan, aynı ülkede yaşayan insanların yaşadığı yere de arkadaşlar biz vatan diyoruz. Yaşadığımız toprak parçası bizim vatanımız. O vatan üzerinde yaşayan insanlara ise vatandaş deniyor. O vatanda huzurun, mutluluğun olabilmesi için vatandaşların sorumluluklarını yerine getirmesi lazım. Sorumluluk bilincinde davranmaları lazım. O zaman o vatan, o ülke gelişmiş, refah seviyesi yüksek bir ülke olur. O vatanda yaşayan vatandaşlar da arkadaşlar yine mutlu, huzurlu bireyler olurlar arkadaşlar. Devlet toplumun düzenini sağlamak için kurallar koymuştur. Bu kurallar hayatımızın her yerinde karşımıza çıkar. Sınıfımızda, ailemizde, okulumuzda, toplumda. Bu kurallara uymak bize ve devlete, topluma yarar sağlar arkadaşlar. Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Ana temamız bunlar arkadaşlar. İyi bir birey olarak devletimize hizmet etmek, sorumluluklarımızı yerine getirmek. Kısacası konumuz bu. Bir hazırlık sorusuyla başlayalım arkadaşlar. Evdeki sorumluluklarımız nelerdir? Örnekler veriniz demiş. Evdeki sorumluluklarımız, ben aklıma gelen olarak sizin adınıza cevapladım. Odamızı toplama, sofranın hazırlanmasını ve kaldırılmasına yardım etme, işte marketten ekmek alma, ne bileyim küçük çöpleri çöpe indirme gibi odamızı toplama, işte elbiselerimi ya da geceliğimi katlama, yatağımı toplama, kitaplarımı düzenleme, ödevlerimi zamanında yapma gibi sorumluluklarımızı çoğaltabiliriz arkadaşlar. Ailemizde her bireyin belli sorumlulukları var arkadaşlar. O sorumluluklarını aile bireylerimiz yerine getirmediği zaman ailede huzursuzluk başlar. Aynı şekilde bizler bir vatanın vatandaşlarıyız. Bir ülkenin vatandaşlarıyız. Bizler vatandaşlık görevlerimizi yerine getirmezsek, öğrenci öğrenciliğini, polis polisliğini, doktor doktorluğunu, öğretmen öğretmenliğini tam manasıyla yerine getirmez ise arkadaşlar toplumda huzursuzluklar, düzensizlikler baş göstermeye başlar. Bu da hepimizi olumsuz etkiler arkadaşlar.
Konumuza dilerseniz kitabımızdan başlayalım. Sorumluluk ailede başlar. Aile içinde her bireyin belli görev ve sorumlulukları vardır. Aile bireyleri görev ve sorumluluklarını yerine getirirse düzenli ve mutlu bir şekilde yaşantılarını sürdürebilirler. Ailemize olduğu gibi ülkemize karşı da görev ve sorumluluklarımız vardır. Bakın öğrenci ne yapıyor? Öğrencinin görevi ne arkadaşlar? Derslerine çalışmak, kitabını okumak, kendisini geliştirmek. Öğrenci olarak eğitimimize önem vermeliyiz. Çalışkan ve başarılı bir öğrenci olmalıyız. Okul ve sınıf kurallarına uymalıyız. Okulda bayramlarda, belirli günlerde, spor ve bilgi yarışmalarında aldığımız görev ve sorumluluklarımızı eksiksiz, en iyi şekilde yerine getirmeliyiz. Örneğin bir bayram ya da bir törende öğretmenimiz bize bir şiir okuma görevi verdi. Ne yapacağız arkadaşlar? O şiiri en iyi şekilde okuyabilmek için çalışacağız. Provalar yapacağız, denemeler yapacağız. İşte bu bizim üzerimize düşen sorumluluklardan birisi. Okulumuzdaki ve sınıfımızdaki eşyaları dikkatli kullanmalıyız. Bizden sonra kullanacaklara sağlam bırakmalıyız. Çünkü bu okulumuzun eşyaları arkadaşlar sadece bizim değil, bizden sonra gelecek olanların da, yani bu tüm halkımızın eşyaları, devletimizin malı. Herkes bundan yararlanacak. Biz bunlara zarar verirsek devletimiz ne yapmak zorunda kalır arkadaşlar? Yeniden bunlar için kaynak ayırmak zorunda kalır. Devlet o paraları nereden topluyor arkadaşlar? İnsanlardan, bizlerden, yine vatandaşlardan vergi olarak topluyor. Yani yine bizim cebimizden çıkıyor kullandığımız, ortak kullandığımız eşyaların paraları. Evimizi, okulumuzu, sınıfımızı, çevremizi temiz tutmalıyız. Çevremizi ve doğayı korumalıyız. Ağaç dikmeliyiz. Aynı zamanda çevremize karşı da sorumluluklarımız var. İnsan olarak, vatandaş olarak. Her zaman görev ve sorumluluklarını yerine getiren çocuklar olmalıyız. Bu değerlere sahip olarak yetişen çocuklar ileride ülkesinin gelişmesini ve yükselmesini sağlar arkadaşlar. Vatanımızı hepimiz çok severiz değil mi? Hepimiz vatan severiz. Vatanını sevmek, çalışarak, işini en iyi şekilde ve eksiksiz yaparak ülkemizin gelişimine katkı sağlamakla olur. Ben vatanımı çok seviyorum demekle vatandaş vatanını sevmek olmaz arkadaşlar. Ne yapacağız? Vatanını seven kişi, Atatürk'ün de dediği gibi vatanını seven görevini en iyi yapandır diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Gelişmiş ülkelere baktığımızda arkadaşlar vatansever, çalışkan, kültürlü ve eğitimli insanlardan oluştuğunu görürüz. O gelişmiş ülkelerin insanlarının. Biz de kendimizi iyi yetiştirip memleketimize faydalı bireyler olmalıyız arkadaşlar. Bakın, ülkemizin gelişmesi, yükselmesi için vatansever ve çalışkan olmalıyız. İşimizi en iyi şekilde ve eksiksiz yapmalıyız arkadaşlar. Şimdi buraya kadar olan bölümde öğrendiklerimizi, üzerinde durduğumuz konuları kısaca tekrar bir ayrıntılı olarak üzerinde durmak istiyorum. Konu özetini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ülkemin gelişmesindeki sorumluluklarım. Bireyin kendisine ve ailesine karşı görev ve sorumlulukları olduğu gibi ülkesine karşı da görev ve sorumlulukları vardır. Bizler bu sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Bunlara vatandaşlık görevleri de denir. Aynı ülkede yaşayan insanlara vatandaş denir. Görev ve sorumluluklarını yerine getiren vatandaşlar mutlu olurlar. Devlet toplumun düzenini sağlamak için kurallar koyar. Aile, okul ve toplum kurallarına uymak bize yarar sağlar. Kanunlara uymayanlar cezalandırılır. Kanunlara uyulmadığı zaman toplumun düzeni bozulur. 18 yaşını dolduran her Türk genci seçme hakkına sahiptir. Seçimlere katılmak o bireylerin, 18 yaşını dolduran her bireyin hakkıdır. Aynı zamanda seçimlere katılıp oy kullanmak arkadaşlar bir vatandaşlık görevidir. Çünkü o ülkeyi yönetecek olan yöneticileri seçmek hepimizin bir, bütün o seçimlere katılan her vatandaşın birer arkadaşlar sorumluluğu. Askerlik görevini yerine getirmek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her erkeğin 20 yaşına gelince askerlik yapmak da yine vatandaşlık görevlerindendir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yerine getirmemiz gereken görevler arkadaşlar: trafik kurallarına ve levhalarına uymak, çevremizi temiz tutmak, kaynakları bilinçli kullanmak, devletin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için insanlardan aldığı paraya vergi denir. Evet, devlet ne yapıyor arkadaşlar? Yaptığımız alışverişlerden, kazanılan paralardan belli bir miktarını vergi olarak alıyor. Devlet topladığı bu vergilerle ne yapıyor arkadaşlar? Vatandaşlara hizmet getiriyor. Hastane yapıyor, okul yapıyor, adliye binaları yapıyor, yollar yapıyor, köprüler yapıyor, Öğretmenleri görevlendiriyor, toplumu eğitmek için öğretmenler atıyor, öğretmenlerin maaşlarını ödüyor. Yine halkın sağlığı için doktorlar görevlendiriyor, hemşireler görevlendiriyor, onlara maaşlarını ödüyor gibi. Devlet işte bu tüm harcamaların kaynağını kimden karşılıyor arkadaşlar? Yine vatandaşlardan aldığı parayla topluyor. Daha iyi şartlarda yaşamak, daha iyi hizmetlerle karşılaşabilmek istiyorsak vergimizi düzenli olarak vermek zorundayız. Şimdi bir peteğin faaliyetlerini hiç izlediniz mi? Bazı arılar mum yaparken bazıları peteğe bal taşır. Bazı arılar havalar ısınınca peteğin önünde kanat çırparak içerisini serinletirken bazıları da peteği eşek arıları gibi düşmanlardan korur. İşte bir ülkenin de faaliyetleri bu şekilde olmalıdır. Nasıl ki petekteki bütün arılar görev ve sorumluluklarını en iyi şekilde yerine getirirler, aynen öyle de ülkedeki bütün vatandaşlar üzerlerine düşen görev ve sorumlulukları en iyi şekilde yerine getirmelidir. Vatanını sevmek, çalışarak, işini en iyi şekilde ve eksiksiz yaparak ülkemizin gelişimine katkı sağlamakla olur. Gelişmiş ülkeler vatansever, çalışkan, kültürlü ve eğitimli insanlardan oluşur. Biz de kendimizi iyi yetiştirip memleketimize faydalı bireyler olmalıyız arkadaşlar. Öğrenci olarak ailemize ve ülkemize karşı sorumluluklarımız vardır ve bu sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Okuyarak, çalışarak, araştırarak kendimizi geliştirmeliyiz. Ülkemizi daha ileriye taşımak amacımız olmalıdır. Vatanımıza sahip çıkmak için görevimizi en iyi şekilde yapmalıyız. Atatürk'ün vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır sözünü unutmamalıyız. Evet arkadaşlar, konumuz kısaca böyle özetledik. Üzerinde durmamız gerekenlerin üzerinde durduk arkadaşlar. Şimdi bir de kitabımızda pekiştirme etkinliği var. Bir de ona bakalım arkadaşlar. Ona geçmezden evvel bize soruları var kitabımızın konu sonunda. Bir öğrenci olarak ülkemizin gelişmesi için sizin katkılarınız neler olabilir? Anlatınız demiş. Ben şöyle cevap verdim arkadaşlar. Siz de kendi cevaplarınızı kendiniz aile büyüklerinize verin lütfen. Ülkemizin gelişmesi, yükselmesi için vatansever ve çalışkan olmalıyız. İşimizi en iyi şekilde eksiksiz yapmalıyız. Yasalara uymalıyız. Doğamızı ve diğer canlıları korumalıyız. Bol bol kitap okuyarak kendimizi iyi yetiştirip memleketimize yararlı insanlar olmalıyız. Evet.
Konuyu pekiştirelim. Birinci soru. Ülkemizin gelişmesi için hangi değerlere sahip çıkmalıyız? Yazınız. Ülkemizin gelişmesi için vatanseverlik, çalışkanlık, planlı ve disiplinli çalışma, hoşgörü, saygı, sevgi gibi değerlere sahip çıkmalıyız. Evet, bu değerlere sahip çıkarsak arkadaşlar yaşadığımız toplum huzurlu, mutlu ve gelişmiş, kalkınmış bir toplum olur arkadaşlar. Hiçbir güç bizim bu ülkemize zarar veremez. Hepimizin de refah seviyesi, hayat kalitesi çok yüksek olur. İkinci soru arkadaşlar. Ülkemizin gelişmesi için hangi görev ve sorumlulukları yerine getiriyorsunuz? Yazınız demiş. Ülkemizin gelişmesi için okul ve sınıf eşyalarına, toplumun ortak mallarını eşyalarına, toplumun ortak mallarını özenli kullanıyorum. Derslerimi en iyi şekilde yapıyorum. Planlı ve disiplinli çalışıyorum. Merak ettiklerimle ilgili araştırmalar yapıyorum. Sağlığımı ve başkalarının sağlığını tehlikeye atacak davranışlarda bulunmuyorum. Doğayı ve hayvanları sevip koruyorum diye ben yazmışım arkadaşlar. Ülkemizin gelişmesi için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Vatanımızı, ülkemizi sevmemiz lazım ve sadece lafla değil, çalışarak, disiplinli çalışarak, araştırarak, kitap okuyarak, devletimizin mallarına zarar vermeyerek, koruyarak ne yapmalıyız arkadaşlar? Ülkemizin gelişmesi için üzerimize düşen sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz arkadaşlar. İnşallah sizler de böyle bireyler olarak hayatınıza devam edersiniz arkadaşlar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda bu anlattığımız konuyu tekrar kısaca üzerinden geçtikten sonra bu konuyla ilgili bir etkinlik yapacağız arkadaşlar. Teşekkürler. Hepinize iyi günler.